Ecem telefonda mısın hala?
Evet, buradayım.
Tamam, harikasın.
Ecem
Ecem.
Biraz daha bekleyeceksin çünkü alkışlarla işte bizim Siri'miz geliyor. Yelda Uğurlu geliyor alkışlarınızla. Gel gel gel, nasıl istersen. Yelda'cığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Evet, nasıl gidiyor her şey?
Bolca programlara <laughs> çıkarak geçiyor.
Bolca programlara çıkıyorsun, birçok programa çıktın. Önce çok teşekkürler bize de geldiğin için, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Hareketli bir hayatın oldu herhalde son dönemde. Ha?
Durduk yere ve sürpriz bir şekilde oldu 4 yıl aradan sonra.
Durduk yere ve sürpriz yere.
Evet.
Çünkü neden durduk yere oldu? Leyla'ya 3 sene, pardon,
Yelda. Yelda.
Yelda'ya. Yok ama ben şu anda senden bahsetmiyorum. Leyla var bizim. Bir arkadaşımız var Leyla. Ona, çünkü sen de ama her konuyu atlama. Bak ben başka bir şey burada Yelda.
Yok, yıllardır ben zaten alışığım buna. Melda diyebilirdiniz mesela.
Yelda, pardon Melda daha iyi.
<laughs>
Yelda'ya 3 sene önce
Leyla'dan bahsettim.
Leyla'dan bahsediyorum. Haberi yok Yelda'nın neyi seslendirdiğinden. 5000 tane, 5000 kelime mi?
5000'in üzerinde kelime okudum.
Kelime harf okudun mu?
Harf okumadım. Cümleler şeklindeydi.
Siz çok iyi anlaşırsınız. Buyurun, bu da ezberliyor kendisi.
Evet. Arkadaş 5000'ini ezbere biliyor
5000 kelimeyi ezberliyor kendisi.
Ezberliyorum.
5000'i.
Evet.
Cümleler şeklinde işte gazete küpürleri, kitaplardan bazı cümleler, ondan sonra acaba.
Evet.
Ya bir sürü cümle vardı, anlamlı, anlamsız, birbiriyle herhangi bir şekilde bağlantısı olmayan saçma sapan ya da anlamlı bir sürü cümle okudum.
Evet. Okudun ve bunlara okurken senden istediler ki duygu katma işin içine.
Evet, aynen.
Neden istediler onu? Yani duygu, çünkü dümdüz bir cevap vermeni istiyorlar.
Yani sistemin nasıl olacağını söylemişlerdi bana. O okuduğum cümlelerin içerisindeki kelimelerin içindeki harflerin net bir şekilde algılanması gerekiyordu. Ki sonrasında o harfleri tek tek ayırdılar ve bunu sistemin içerisine attılar.
Evet.
Sonrasında işte cümle yazıyor ve sonra o cümle sesli olarak karşınıza çıkıyor.
Karşımıza çıkıyor. Ya ben buradan bizim mikrofondan bir ata ya şu mikrofonu tutabilir misin buna?
Evet.
Şimdi Melda'yı buradan dinleyeceğiz. Merhaba, ben Beyazıt.
Yeliz de olur ya. Apple ürünleri hakkında bilmek istediğin her şey.
Ne hakkında?
Aha, <laughs> yine reklam.
Ne hakkında?
Ne oldu abi?
Ne hakkında?
Ha?
Ne oldu?
Demek ki çikolata firması aramış.
Ha.
Ata nerede diyorlar. <laughs> Allah'ım niye hep bizim başımıza gelir bu işler? Bak şimdi basıyorum. Merhaba, ben Beyazıt.
Siri de selam söylüyor.
Bizim programı biliyor musun?
Tamam, önümüzdeki bir ay içinde takviminde olanlar.
Çünkü akıllı bir asistan.
Çünkü?
Program dediğiniz için telefonunuzun
Ha.
Bir daha bas bakayım, ben bir şey söyleyeyim.
içerisinde kendiniz için
Bir dakika.
Söyle bakayım.
programladığınız ne varsa onların hepsini çıkartıyor.
Ama şey yapma, küfür etme, tamam mı?
Hayır canım, niye küfür edeyim?
Ha tamam. Çünkü küfür edenler çokmuş.
Ben bir şey söyleyeyim.
Of, onlar çok fena.
Söyle.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Süper gizli fitness laboratuvarında Apple Watch ile egzersiz yapıyorum. Pek
Ya şimdi bu soruya bu kadar büyük bir cevap.
Peki gel bakayım bir saniye. Pardon, yanlış oldu.
Üzgünüm, daha çok çalışacağım.
Tabii bir saniye. Benimle evlenir misin?
Oh. <laughs>
Son zamanlarda o kadar çok evlilik teklifi aldım ki.
<laughs> Şu anda Yelda Türkiye'deki en çok evlilik teklifi alan kadın. Çünkü bizim bu Siri'ye giren herkes Yelda'ya evlilik teklifi etmiş, doğru mu?
Bak bir dakika.
Evet ya, öyle bir durum olmuş.
Gel.
Peki şiveli sorunca cevap veriyor mu?
Bilmiyorum, ben kullanmıyorum.
Gel.
Mehmet amcamlar sizde mi?
İşte Mehmet amca nasılsın hakkında webde bulduklarım.
<laughs>
İşte Mehmet
Sen Mehmet amcayı ayıkladı ama oradan ya.
Şifre de kapıyor.
Şifre de kapıyor. Sen aslında senin Çanakkale dilinde ya da tam Hüseyin Badem bunu seslendirebilirmiş yani.
Ya şahane.
<laughs> Gerçekten. Sen bir tane kendine bundan böyle bir şey yap ya. Küfür edenler çokmuş, doğru mu?
Ya evet ama onlar yavaş yavaş <laughs>
Oradan konuşuyor. Yelda Ataburaya tutuyor. Geçti, sakin.
Koşullanma.
Sakin geçti. Geçti ben.
İlk başta çok fazla vardı ama sonrasında bir haber çıkmıştı. Küfredenler hakkında cezai işlem yapılacak diye. Hemen herkes silmiş o küfürlü videolar çekip onu YouTube'a yükleyenler vardı.
Küfürleri. <coughs> Allah.
Ve bazıları çok fenaydı. Zaten o yüzden ben herhangi bir şekilde yüklemedim <laughs> telefonuma.
Ama siz bayağı çünkü bütün gün küfür yiyorsun. Evlenme teklifi alıyorsun.
<laughs>
Ya bizde çünkü bir adettir. İşte telefonda bu çıktı ya, hemen küfür. Eve papağan al, hemen küfür öğret. Muhabbet kuşuna muhabbeti öğretme, küfür öğret. Klasik bizde. Turist gelsin küfür öğret.
Evet. <laughs>
<laughs> Bayılıyoruz yani. İyi para...
Değil.
Çünkü haberin yoktu. Haberin olsaydı
Hayır, yani bu iş şöyle oldu esasında, hakikaten tesadüfler zinciri şeklinde oldu. Başka bir seslendirme, aynı zamanda oyunculuk yapan bir arkadaşım, ben başka bir arkadaşımla buluşmak için Taksim'de yemeğimi ısmarladığımda ısrarlı bir şekilde aradı beni. İşte <laughs> ondan sonra bir hani dedim gelemem, ikili kadın sesi istiyorlar dedi.
Şebnem'in başından geçen gibi. Evet. Evet.
Hayır dedim gelemem, arkadaşımla buluşacağım, başka bir arkadaşını çağır. Israrlı bir şekilde yarım saat içerisinde defalarca aradı. Ha lanet gelsin diyerek gittim. Sonrasında <laughs> seçmişler ama onu seçmediler, beni seçtiler.
Ama çok güzel ses tonun var, söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel ses tonun var. Bu arada seni biraz tanıtalım. Sen bir radyocusun.
Evet, radyo programcısıyım.
Evet, Ayça Şen'i tanırsınız. Sevgili Ayça'yı. Benim de eski radyo arkadaşım. Ayça'nın radyosundasın. Neydi radyonun adı? Ayça'nın... Ha.
ayçaeval.com artık internet üzerinden yayın yapıyor ama aynı zamanda aplikasyonlar da var. Hem iki <laughs> telefon modelini kullananlar için de aplikasyonları var.
Evet. <laughs> Bir reklam daha geleydi süper olacaktı yani.
<laughs>
Ama bak ne kadar tecrübeli, gördün mü?
Oturdum son anda.
Son anda.
Valla bende yok o tecrübe. Benden kaçıyor yani.
İkili telefonları kullanan da o aplikasyonu indirebilirler. Aynı zamanda web üzerinden de dinleyebilirler. Sabah saat 9 ila 11 arasında Ayça ve eşi Tony birlikte program yapıyor.
Evet.
Ben de haftada 3 gün şu anda onlara program hazırlıyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma.
Peki bu Siri ile ilgili bir şey daha soracağım. Neden kadın sesi, erkek sesi değil?
Onu ben hiç bilmiyorum. Yani zaten bunun o olacağını da bilmeyerek yaptığım bir şey.
Evet.
Ama her zaman söylüyorum ve siz de biliyorsunuzdur. Esasında yani dünya yayıncılığında kadın sesi daha çok tercih edilir. Türkiye'de erkek sesi daha yoğun şekilde öne çıkıyor. Oysa İngiltere'deki, Fransa'daki, işte Amerika'daki yayınları izlediğimde reklamlarda da, tanıtımlarda da birçok şeyde sadece kadın sesi tercih ediliyor.
Doğru. Gerçi doğru. Navigasyon. Arabaların bütün navigasyon cihazlarını da kadınlar seslendiriyor.
Evet.
Metroda da kadın sesi var herhalde bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet.
Yani bir sürü şey.
Evet.
Herhalde adaba kadın söyleyince daha mı uyuyoruz?
<laughs>
Türkiye'deki navigasyon Türkiye'deki navigasyon sistemi de siz mi seslendirdiniz?
Hadi erkek söylese ne falan diyeceğiz herhalde.
Hayır, bunu ben seslendirmedim. Gene aynı sistem üzerinde.
Şöyle 3-5 yıl öncekini falan.
Yaptığım o kadar çok şey var ki evet, öyle
Çok ilginçti o çünkü yani.
3-5 yıl önceki. Evet.
birkaç tane daha yaptığım iş var.
Ne vardı?
Sert bir sesti yani.
Ortaköy'e geldiniz falan diye.
Hayır. <laughs> Ben de iyi bir şey dedi zannettiydim.
Vallahi.
<laughs> İnsan geldiğine pişman oluyor yani.
Evet.
Ortaköy'e geldin.
Ortaköy'e geldiniz.
<laughs> Ortaköy'e geldiniz. İyi halt ettiniz.
Bülent Ersoy geçmiş.
Aklıma şey geldi senin. Kargalar.
Ne ya?
Kargalar.
Avrupa yakasındaki vardı ya.
Ha.
Kargalar Cem Bey.
Kargalar Cem Bey. Falcı mıydı o ne?
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.